Artvin Çoruh Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi tarafından Malazgirt'i yeniden keşfetmek konulu konferans düzenlendi. Ali Nihat Gökyiğit Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen konferansa Muş Alparslan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Alican konuşmacı olarak katıldı. Konferansta Türk tarihinin önemli dönüm noktalarından biri olan Malazgirt'in bilinmeyen yönlerini keşfetmek amacıyla bölgede yürütülen çalışmaları aktardı. Malazgirt'i konu edinen ilk ayrıntı monografi 2013 yılında Kıyametin İlk Günü Malazgirt 1071 adlı kitapta kendisini yayınladığını ifade eden Alican, göreve başladıktan sonra Muş Alparslan Üniversitesi bünyesinde Selçuklu Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni kurarak bu merkez bünyesinde Selçuklu ve Malazgirt'le alakalı yüzey araştırmaları yapıp sempozyumlar düzenleyip yayınlar çıkartarak tarihin izini sürdüklerini kaydetti. 2020 yılında Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde Profesör Doktor Adnan Çevik'in bilimsel danışmanlığında Malazgirt Savaş Alanı'nın tespiti, tarihi ve arkeolojik yüzey araştırmaları adlı bir çalışma başlattıklarını ifade eden Alican, proje kapsamındaki çalışmaların 5 yıldır devam ettiğini söyledi. İsar ve İstina konulu program düzenlendi. Artvin İl Müftülüğü 19. yüzyılda Güney Afrika ve Güney Amerika'da Osmanlı uleması konulu program düzenledi. Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Konferans Salonu'nda gerçekleşen etkinliğe Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Selim Argun konuşmacı olarak katıldı. Programda konuşan Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Argun, Merkez Taşra buluşmaları çerçevesinde Artvin'e geldiğini belirterek hayatın hızlı akışı içinde üzerine düşünmeye pek vakit bulunamayan ilmi ve irfani konuları gündeme getirmeye amaçladıklarını ifade etti. Argun bugünkü toplantının amacının insanlara bu konularda motivasyon sağlamak olduğunu belirtti. Artvin İl Müftüsü Mesut Harmancı ise yoğun programına rağmen Artvin'e gelerek programa katılan Doçent Doktor Selim Argun'a teşekkürlerini sundu. Harmancı dünya gündemimizin hızla değiştiğini vurgulayarak programda ele alınan konunun özel bir öneme sahip olduğunu dile getirdi. Sertifikalı ilk yardım eğitimi başladı. Artvin Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü personeline sertifikalı ilk yardım eğitimi veriliyor. Artvin Sağlık İl Müdürlüğü İl Ambulans Servis Başhekimliği personelleri tarafından Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü personeline sertifikalı ilk yardım eğitimi verilmeye başlandı. Uzman eğitmenler eşliğinde verilen 2 gün sürecek eğitim programında acil durumlarda doğru müdahale yöntemleri öğretilecek. İlk yardımın temel prensipleri, acil durumlarda yapılması gerekenler ve hayat kurtarıcı müdahaleler hakkında bilgiler aktarılacak. Eğitim programı sonunda yapılacak sınav sonucunda başarılı olanlar sertifikaları almaya hak kazanacak. Kermes gelirleri Gazze'ye ulaştı.
Artvin'de düzenlenen kermeslerden elde edilen gelirlerle Gazze'de sıcak yemek dağıtımı yapıldı. Artvin Filistin'e Destek Platformu tarafından kentin çeşitli yerlerinde düzenlenen kermeslerden elde edilen gelirler Artvin İnsani Yardım Derneği aracılığıyla Gazze'ye ulaştırıldı. Geçtiğimiz haftalarda Artvin il merkezi ve ilçelerinde çeşitli kermesler düzenlenmişti. Bu kermeslerden elde edilen gelirle Gazze'deki çocuklar ve yaşlılara sıcak yemek dağıtım projesi gerçekleştirildi. Artvin İnsani Yardım Derneği Başkanı Osman Delibaş, projede emeği geçen Artvin Filistin'e Destek Platformu üyelerine ve katkı sunan Artvin halkına teşekkürlerini sundu. Delibaş yaptığı açıklamada zor zamanlarda her koşulda mazlumun yanında olmaya ve umut taşımaya devam edeceklerini vurguladı. Sağlık Sen'den bütçe güçlenmeli çağrısı. Sağlık Sen Artvin Şubesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sağlık Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçesi görüşmeleri öncesinde basın açıklaması yaptı. Sağlık bütçesi sağlık çalışanlarının ekonomisini güçlendirmeli çağrısıyla dikkat çeken Sağlık Sen Artvin Şubesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sağlık Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçesi görüşmeleri öncesinde önemli bir basın açıklaması yaptı. 19 Kasım Salı günü saat 10.30'da Memur Sen Artvin Şubesi'nde gerçekleştirilen toplantıda sağlık çalışanlarının ekonomik ve özlük haklarına dair talepler gündeme getirildi. Açıklama yapan Sağlık Sen Artvin Şube Başkanı Fehmi Er, sağlık çalışanlarının yaşadığı zorlukları ve çözüm önerilerini detaylı bir şekilde dile getirdi. Sağlık sisteminin sürdürülebilirliği için çalışanların sorunlarının çözülmesi gerektiğine dikkat çeken Başkan Fehmi Er, Türkiye'nin son yıllarda sağlık alanında gerçekleştirdiği reformlarla dünyaya örnek gösterdiğini ifade etti. Radyo 08'de haberleri dinlediniz. Herkese mutlu akşamlar.